Günlerden de Perşembe. Özür dilerim, Çarşamba. Perşembe nereden çıktı? Neredeyiz? İstanbul Yenikapı. CNR Holding tarafından yanılmıyorsam bu sene beşincisi düzenleniyor. Tam karşıda şimdi kapının dışında görüyorum. Kamp Karavan Fuarı'ndayız. Ben tabii erken geldim, tur attım, görüşmeler yaptım. Giriş 100 lira. Otopark, İspark'ın otoparkı var. Yanılmıyorsam 4 saate kadar 40 liraydı. İnşallah sesim de geliyordur. Bir de sesi de kontrol edeyim, yorumlara da bakayım. Giriş 100 lira fuara. Bununla ilgili tabii bana sürekli çağrı da geldi. WhatsApp'tan mesaj da geldi. Ama ücretsiz linki buldum. Yayının sonunda ücretsiz linki de alta yazacağım. Şu an ekleyemedim. Evet, sesim geliyor. Takipçilerimize böyle bir iyiliğimiz olacak. Ücretsiz linki buldum. Hatta kardeşim de istiyordu. Ona da gönderdim. Yayının sonunda bu alta ekleyeceğim. Ücretsiz gelebileceksiniz. Az önce dediğim gibi bir tur attım. Yanılmıyorsam 11 ya da 12 tane karavan firması var. Yaklaşık 5-6 tane de tiny house var. Hemen yayının başında söyleyeyim. Karavan firmaları burnundan kıl aldırmıyor. Ben biliyorsunuz tarafsız gazetecilik yapıyorum. Neden? Çünkü talep çok. Yetiştiremiyorlar. Sıra var. Tabii depremde karavan talebi çok oldu depremden sonra. Hem karavan hem diğer tiny house üzerine. O yüzden üreticiler fuarada pek rağbet göstermemişler. Herkes üretiminde. Hadi çok lafı uzatmayayım. CNR Holding tarafından düzenlenen Yenikapı'daki Kadir Topbaş Gösteri Merkezi. Hava çok güzel. Onu belirteyim. Ve hemen kamerayı çevirebilirsem yayına geçelim. Bakalım hangi firmalar var. Onları size kısaca bu yayında şuradan olması lazım. Evet. Girişten hemen solda Debesten ısıtıcı var giriş ve daha sonra da Dream House var. Sevgili Tamer de burada sizi karşılıyor. O da biliyorsunuz YouTube'dan yayınlar yapıyor. Sağ tarafta Avis var. Sordum. Bu sene 3500 lira. 3000 lira ile 3500 lira. Bu ekranda gördüğünüz camper türü karavanın günlük kirası en az da 2 gün kiralıyorlarmış. Fuara gelenlere bana da verdiler bir hediye çeki. %15 indirim alıyorsunuz. Avis karavandan kiralık karavan kiralarsanız 3000 lirayla 3500 lira dediler. Çekme karavanlar da 2500 liraymış. Avis karavanın bu zamandaki kiralık karavan günlük ücreti.
Devam ediyoruz. Dream House'tan bahsettim. 3 karavanla geldi. Sevgili Tamer sizi burada karşılıyor. Böyle burada bilmiyorum bir tül perde reyonu var. Ben karavanlara devam edeyim ortadan. Pegasus karavan. Full paket 260 bin lira yazmış. Standart paket 155 bin lira. Böyle girişte o var. Devam ediyoruz. Offroad karavan firmaları dikkatimi çekti. 3-4 firma var ve burada Wolf Karavan gelmiş. Evet, şöyle bu tarafta teknik karavan. Az önce gezdim. Bir makine mühendisi arkadaş imal ediyor. 3. yılında ben çok beğendim. Yanılmıyorsam 12.000 euro civarındaydı bu teknik karavan. Bu modeli. İşçiliği ve kullanılan malzemeler harika. Teknik karavanı söyleyebilirim. Bu tarafta Stork Camper Offroad karavanlar. Yanılmıyorsam 2 tane. Bu tarafta gene Nidus Karavan. İzmir'den geliyorlar. Öğrendim az önce. Fiyatlar da fena değil. Yanılmıyorsam 270 bin, 250 bin, 270 bin bandında. Sky Karavan yine aynı şekilde. Burada yine bir offroad firması Yodo. Bunlara daha çok tanışamadık. Devam ediyoruz. Evet, burada satılmıştır diyor bir karavan, Sky Karavan. Şöyle yine devam edelim. Çadır var burada, TDU ve hemen burada şöyle bir saniye. Tiny House ve dağ evi şeklinde orman içinde evler yapan Genius firması. Evet, yeni katılanlar için CNR Holding'in düzenlemiş olduğu 5. İstanbul Kamp Karavan Fuarı'ndayız. Kadir Topbaş Gösteri Merkezi Yenikapı'da. Tabii Tini Köy Erikli'de. Yani karavancılara dair çiçekçiler ve bu sektöre ek hizmet sağlayan firmalar da var. Burada Tiny House firması. Devam ediyoruz. Güvenlik kameralarıyla ilgili ve enerji panelleriyle ilgili bir firma. Yazgan Karavan burada. Evet, şöyle Yazgan Karavan'a doğru gidelim.
Sevgili Gökhan. Evet. Merhabalar. Merhaba.
Çok güzel Ercan abilerimiz var da.
Canlı yayındayız Gökhan Bey. Sen de mi firma? Evet. Şöyle mikrofonu veriyorum. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Hemen yardımcı oluyorum.
Yazgan Karavan neler yapıyor? Kaçıncı karavan? Fiyat ne kadar?
Evet.
Şöyle bir bilgi alalım sizden.
Hemen yardımcı olayım. Merhabalar. Yazgan Karavan'dan İç Mimar Dilan ben. Bugün sizlerle fuar alanındayız. 30 Nisan'a kadar buradayız. Şimdi aracımıza tanıtmaya başlayacağımız zaman araç müşteri aracıdır. Şu anda satılık değil. Araç sizden, tasarım bizden şeklinde ilerliyoruz. Butik çalışan bir firmayız. Tasarım konusunda her zaman yardımcı oluyoruz. Yani ben banyoyu ortada değil, ön tarafta istiyorum dediğinizde de yardımcı oluruz. Sabit kalıplarımız yok tamamen.
Hemen araya giriyorum. Hemen bir önce fiyat alalım. Böyle bir karavan, arabam var, içini yaptıracağım.
Peki.
Kaç liradan başlıyor?
Pekala, hemen şöyle yardımcı olayım size o zaman. Başlangıç paketimiz 23.000 Euro'dur.
Bunu TL'ye çevirelim ivedi bir şekilde.
Bunu hemen çevirelim. 450 ve 480 bin TL arası bir başlangıç fiyatımız var.
Başlangıç paketinde neler yok?
Başlangıç paketinde kombi yok, LPG tankı yok, klima yok, maraton kapı yok.
Full yaparsak.
Full yaparsak tıpkı bu araçtaki gibi bunun da 30.000 euro, yani aşağı yukarı 620.000 TL gibi bir dönüşüm maliyeti var.
Yazgan Karavan nerede?
Yazgan Karavan Beykoz Çavuşbaşı'nda yaklaşık 2019 senesinden beri sizlere hizmet vermektedir.
Peki bugün arabayı verdik. Ne zaman alacağız?
Bugün arabayı veremezsiniz. Ağustos sonu termin süresi maalesef deprem sonrası bir yoğunluğumuz var.
Öyle mi? Yoğunluktan dolayı.
Sezon da geldi.
Yani ancak Eylül, Ekim öyle mi?
Ya şöyle, bugün anlaşıyoruz. Ağustos sonu ben size teslim ediyorum aracınızı. Aracınızı da atölyeye aldığımda 30 ila 45 günlük bir teslim süremiz var. Aracın metreküpüne göre değişiyor haliyle. 30 Nisan'a kadar da buradayız. Standımızda sizleri ağırlamaktan mutluluk duyarız. Başka sorunuz var mıdır?
Peki çok çok teşekkür ederim. Mikrofonumu alayım, devam edeyim.
Ben teşekkür ederim.
Zaman çok kıymetli.
Buyurun, hoşçakalın, iyi yayınlar.
Evet. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Yazgan Karavan 650 bin lira full paketi. Ve yayının başında söylediğim gibi gerçekten çok yoğun talep olduğu için termin süresi işte Ağustos ayı gibi, yani bu sene pek yeni başlayanlar için söyleyeyim. Karavanla gezmek birazcık hayal olacak herhalde. Burada karavan firması Karvan, özür dilerim. Karvan var. 4 firmayla gelmiş. 4 karavanla gelmiş. Şöyle devam ediyoruz. Bu tarafta outdoor malzemeleri satan Ant Outdoor ve hızla biz karavanlara devam edelim. Wendy Karavan.
Karvan'ı söylemiştim. Hızlı hareket ediyorum. Eleştiriyorlar ama zaman çok kıymetli. Herkesin zamanı kıymetli. O yüzden hızlı bir şekilde CNR fuarında neler var? Karavan fuarında hangi firmalar gelmiş? Böyle camper türü iki karavanla gelmiş. Wendy Karavan. Hızla devam ediyorum. Evet, atlamayayım arkadan. Bir Doom var burada biliyorsunuz. Bunlar da son zamanlarda moda oldu. Evet, bu tarafta fazla bir karavan firması yok. Whole Life var. Yaz yaklaşıyor. Karavanlarda buzdolabı sorunu olanlar, çözüm arayanlar 12 volt 24 volt Cool Marine buzdolabı soğutucu, hem portatif hem tezgah altı hem daha büyük çift kapılı buzdolapları var. Devam ediyoruz. Evet, orada bir Solarist değişik bir ürün. Burada güneş panelleriyle ilgili herhalde sertifikalar görüyorum. Karavanlara devam edelim. Burada biliyorsunuz sarf malzemeler, tuvaletler için kullanılan malzemeler burada, kimyasallar. Anka Karavan Kulübü gelmiş. Burada yine hızlıca devam ediyorum. Turkar bir camper karavanla gelmiş. Yine burada Nexon. Bu şey karavanların dış cephesini giydirmek için Nexon. Bu önemli aslında, gerçekten karavanlar dağ taş hareket ettiği için özellikle eteklerini böyle bir kaplamayla kaplama yaptırılabilir. Arka tarafta da videosu var, izliyorsunuz. Orada da araba boyar gibi arabanızı ya da karavanınızı dış kaplamasını daha dayanıklı bir malzemeyle kaplanıyor. Yine burada Raptor firması aynı şekilde bir kaplama üzerine tamamen plastiğe çeviriyor. Ahşabı, herhangi bir metali suya dayanıklı hale getiriyor. Biz karavanlara devam edelim. Jack Gervan Offroad firması. Şöyle çok rahatsız etmeden.
Evet. 3, 6, 5. 5 karavan offroad üzerine. Evet, tekrar dönüyorum. Şuradan devam edelim. Çok büyük değil, onu söyleyeyim. Küçük bir salon. Sol tarafımızda da tiny house firmaları. Yine burada bir offroad firması. Şöyle bakayım. Muflon. Muflon ve Escado Tiny House'un sektörde ilk firmalarından, iyi biliyorum. Benim çok videolarım var Escado ile ilgili. Birçok modeliyle gelmiş. Bu fiyatlarla ilgili burada ayrıca bir video çekimi yapacağım. Onu da kanalımıza ekleyeceğim. Yani Nisan sonu Mayıs itibariyle fiyatlar ne kadar? Gerek tiny house'larda gerek çekme karavanlarda. Alkovenli karavan görmedim. Camper var ve çekme karavanlar var. Dediğim gibi offroad üzerine firma birazcık dikkat çekici. Burada yine Yodo offroad karavan imalatçısı. Nidus Karavan herhalde bahsetmiştik. Arka koridordayız. Burada Kafkas ahşap yapı tiny house'larla gelmiş. Üst katta balkonu görüyorsunuz. Bu tiny house'larla ilgili bir videom olacak. Bunların karayolu taşımacılığında remork çünkü bunlar. Bunların şu anda çok revaçta ama teknik altyapıları, bunların imarları ile ilgili de bir bilgilendirme videosu yapacağım. Burada tanker, doğa kamp tutkunları için solar enerji, güneş panelleri. Evet, devam ediyoruz. Sağ tarafta tiny house'lar yine. Evet. Yoğunluk dikkat çekici hafta içi olmasına rağmen. Evet, burada bir firma var. X Karavan arka tarafta tüp şeklinde üçe açılıyor. Değişik bir karavan türü. Yola şöyle az daha yaklaşayım. Yol durumunda tüpler iç içe geçiyor. 2 metreye kadar küçülüyor. Kamp durumunda da tüpleri içinden çıkartıyorsunuz. Yaklaşık 5 metreye kadar değişik bir konsept. Onu daha sonra inceleriz. Devam ediyoruz. Evet. Burada gene offroad kıyafetler reyonu.
Evet, hemen arkamda yine bir kimyasalla ilgili firma ve burada şase üzerine bir firma. Yine tiny house firmaları ve herhalde zaten fuarın da sonuna gelmiş oluyoruz. Böyle dediğim gibi biraz hani İstanbul'a daha büyük fuarlar yakışır. Tabii Ocak ayında yapıldı. Şimdi devam ediyorum. Gene burada bir tiny house firması. Evet, hızlı tur atıyorum. Dediğim gibi gelmek isteyenlerin burada ne var ne yok, hangi firmalar var, gelirsem neyi bulurum. Yani benim yakın tanıdıklarım dahil, kardeşim dahil böyle bir video beklendiği için ben İstanbul CNR fuarını, karavan, kamp karavan fuarını hızlı bir tur. Hangi firmalar var, gelirseniz neyle karşılaşırsınız? Onun için bir hızlı canlı yayın yapayım istedim. Daha sonra detayları video çekeceğim. Daha önce de ilgi görmüştü. Çekme karavanları kendi sınıfında. Offroad karavanları kendi sınıfında. Tabii şey yok burada pek, alkovenli yok. Dolayısıyla camper türü karavanları kendi sınıfında bir video çekip onu da kanala ekleyeceğim. Bu kadar. Onu söyleyebilirim. Birazcık dediğim gibi sektörde çok yoğun talep olduğu için şöyle karavancıların iş yoğunluğu çok olduğu için imalatçılar şu anda imalatı bırakıp aldıkları siparişleri yetiştiremediklerinden dolayı bu tür fuarlara çok katılım göstermiyorlar. Onlar da haklı. Tam oturmadı çünkü sektör. Dolayısıyla işte belki sektöre yeni girenler, imkanı olanlar, hadi fuara da biz de yerimizi alalım diyenler gelmişler. İnşallah önümüzdeki yıllarda burada 100 metrelerce diyeyim artık böyle 5 dönüm 6 dönüm fuarlar yapılacak. Tabii hemen yayında onu da belirteyim. Şöyle kamerayı çevirebilirsem. Evet. Çorlu'da 16 Mayıs'ta biliyorsunuz ben Çorlu'dan geliyorum. Çorlu'da yayın yapıyorum. Çorlu'da yaşıyorum. 16 Mayıs'ta yani yaklaşık 20 gün sonra da Çorlu'da bir fuar yapılacak. Karavan fuarı. Oraya da tüm takipçilerimizi bekliyorum. Çorlu'da olmanın avantajıyla açık alanda yapılacak Çorlu Karavan Fuarı. Yaklaşık 50 dönümlük bir arazi var. Bilmiyorum ne kadarı dolar. Orayı da takip ediyoruz. İlgi de çok. İstanbul CNR buraya tabii gelmek, girmek, çıkmak, Yeni Kapı'ya Biraz külfetli, onu söyleyebilirim. Yayın içinde söyledim, 100 lira bir giriş ücreti var. Onunla ilgili ücretsiz linki ben bu kanalın, bu yayının altına ekleyeceğim. Oradan ücretsiz linki tıklayıp fuara ücretsiz giriş yapabilirsiniz. Başka ne söyleyebilirim? Tabii sezon başladı. Onunla ilgili de bir video yapacağız. Bu özellikle Orman Bakanlığı'na bağlı işletmelerdeki fiyatlar arttı. Geçen sene 60 lira olan yerler bu sene 120 lira, %100 artmış. Tabii enflasyon her yerde olduğu gibi devletin kendi işletmelerinde bile karavancıların işte 150 lira, 170 lira ama bir de işletmeler ekstra para alıyor. Onunla ilgili bir video yapacağım. Orada da zaman zaman haksızlıklara uğruyoruz. Çünkü ben de karavancıyım. Bizzat kendim yaşadığım haksızlıklar var. Şöyle bir de yorumlara bakayım. Takipçilerimiz de herhalde yeni katılıyorlar. Yenikapı, İstanbul Yenikapı'daki CNR fuarındaydık. Oradan bir canlı yayın yaptık. Yorum yok. Merak olanlar benim gibi sabah çıktım geldim. Yani hatta bu bir aşk hikayesi var biliyorsunuz, bir şarkı. Bizim aşkımız da karavancılık, karavan üzerine. Karavan oldu mu diğer işleri unutuyoruz. Aslında seçim de hızla gidiyor biliyorsunuz, ben gazeteciyim. Seçimle ilgileniyorum. Orada başka bir kanalım var. Ama bu karavan işi bambaşka bir şey. Dolayısıyla İstanbul Yenikapı Kadir Topbaş Gösteri Merkezi, otopark sorunu yok. Zaten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı otoparka park ediyorsunuz. İçeri giriyorsunuz. Merak olanlar, sevenler, karavan almak istiyorum diyorsunuz. Onun yalnız şunu söyleyeyim, gerçekten üreticilerde şu anda işte bu sene biraz zor. Yani yeni sıfır almak isteyenler. Herkes için söylüyorum ama genelde müthiş bir iş yoğunluğu var. Fuarlar da o yüzden birazcık kısır kalıyor. İnşallah önümüzdeki sene, daha sonraki seneler Allah ömür verirse buralarda onlarca, yüzlerce karavan firmasıyla biz yayın yapacağız. Sizler de gönlünüzdeki karavan alacaksınız. Fiyatlarla ilgili dediğim gibi en ucuz çekme karavan yanılmıyorsam 155 bin liraydı. Burada onunla bir şey yapacağım, yayın yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Seçim bittikten sonra hızla gene yayınlarımız devam edecek. Karavan kamp alanlarından, gerek ofisten bu tür yayınlarımıza devam edeceğiz. Şöyle azıcık daha şey yapayım mı, kamerayı çevirip son bir kez daha neler var yeni katılanlar için. Tabii bugün çarşamba, çok yoğunluk aslında fuara göre fena değil. İnsan merak ediyor. Özellikle aileler var. Yeni evli çiftler var. Onlar merak ediyorlar. Karavancılıkla ilgili karavan alayım mı almayayım mı diye soranlar var. Onlarla ilgili de video yapacağız. Çeşitli videolarımız var. Yaklaşık işte ben 15 yıldır bu işin içindeyim.
Bunun yani öyle her şey görüldüğü gibi değil. Onu da anlatacağız. Hadi çok uzatmayayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hepinize İstanbul Yenikapı CNR Fuarı diyelim buraya artık. Kadir Topbaş Gösteri Merkezi'nden hayırlı günler diliyorum. Eğer tatildeyseniz, geziyorsanız tüm karavancı dostlarıma da bol sağlıklı, bol güneşli gezmeler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.